Merhaba insanlar. Bugün sizlerle dünyadaki en korkunç 4 insan hakkında bilgi paylaşacağım. Her insan kendi kaderini kendi yazar. Ama bazıları bunu abartır ve hiçbir olasılığı düşünmezler. Vince Weiguang Li, Çin'in Dangong kentinde 30 Nisan 1968'de doğdu. 11 Haziran 2001'de Kanada'ya göç etti ve 7 Kasım 2006'da bu ülkenin vatandaşı oldu. Temmuz 2008'de Li, aynı otobüste yolculuk ettiği Tim McLean'a saldırdı. Yolcuların ifadesine göre Li, aniden bıçağını çıkararak yanında uyumakta olan McLean'ı boğazından ve göğsünden bıçaklamaya başladı. Sonra kurbanının başını keserek otobüsten dehşet içerisinde kaçan yolculara gösterdi. 4 saat boyunca polis gelene kadar kurbanının gözlerini çıkarıp burnunu ve kulaklarını kesen Li, akıl sağlığı yerinde olmadığı tespit edilerek cezaevi yerine bir hastaneye sevk edildi. Enriqueta Marti 1868'de Sant Feliu'da doğdu. Genç yaşlarındayken Barcelona'ya gitti. Ardından psikolojik durumu iyi olmadığı için hayatını mahvetmeye başladı. Burada çocukları fahişeliğe zorlamaya, kabul etmeyenleri ise öldürmeye başladı. İspanya tarihinin en büyük seri katili ve Hannibal'ı olarak biliniyor. Ve bir açıklamasında bu benim için gerçek bir zevktir sözlerini söylemiştir. Onlarca çocuğu öldürdüğü sanılıyor. Hiç tutuklanmadı. Hakkında dava açılmasına 3 ay varken öldü. James Douglas soylu bir aile mensubuydu. Queensberry Dükü James Douglas'ın ikinci oğluydu. Kendisinden büyük kardeşi İskoçya'nın Dışişleri Bakanıydı. 1697 yılında dünyaya gelen Douglas'ın embesil ve o oranda da vahşi biri olduğu söyleniyor. Ev hapsinde tutulan Douglas 1707'de kaçtı ve evin erkek hizmetçisini bıçakla doğradı. Bunun ardından da kurbanının etini tavada pişirerek afiyetle yedi.
Özgür Dengiz 1908'de Ankara'da dünyaya geldi. 17 yaşındayken arkadaşını öldürmekten 10 yıl ceza aldı. 3 yıl sonra şartlı tahliye edildi. 5 Haziran 2007'de bu sefer de Sedat Erzurumlu isimli bir bilgisayar mühendisini öldürdü. Mühendis kendisine senin bir laptop almaya gücün yetmez dediği için öldürdüğü anlaşıldı. Bu tarihten 3 ay sonra ise Mamak çöplüğünde 55 yaşında bir belediye işçisinin cesedi bulundu. Ankara Hannibal'ı diye bilinen Dengiz'in cesedi baltayla parçaladığı, bazı parçaları ayırıp buzdolabına koyduğu, bir kısmını çiğ olarak yedikten sonra geri kalanını da bir valize tıkıştırıp çöplüğe attığı ortaya çıktı. Hatta bu öldürdüğü işçinin bedeninden bazı parçaları evinin yakınındaki köpeklere bile verdi. Polis bir kurbaniyle yaptığı telefon görüşmelerini izleyerek Dengiz'i yakaladı. Yakalandıktan sonra taze insan etini yemeyi seviyorum, bana heyecan veriyor. Şimdiye kadar insanların sığır eti yemesi aptallık dedi.